Selamün Aleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben iyiyim çok şükür. Her zaman olduğu gibi yeni bir modelle karşınıza geldim arkadaşlar. Ee, modelimiz çok güzel. Ee, yaparken arkanıza dönüp baktığınızda çok mutlu olacağınız gösterişli bir model arkadaşlar. Ee, modelimize geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bunun yanı sıra e, videolarımı izleyip beğenip yorum yaparsanız bana da destek olmuş olursunuz ve ben çok mutlu olurum. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle üç rengimiz var. Yeşil, krem rengi ve kırmızıyla çok güzel bir model çıkartacağız birlikte. Hemen vakit kaybetmeden geçelim arkadaşlar videolar modelimize. Ben hemen ipliğimi taktım, hazırladım. Birlikte modelimizi de başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Evet, düğümümüzü attık. Alt zürafasını ben e, önceden hazırlıyorum arkadaşlar. Çok e, videom uzun olmasın diye. Yani zürafasız model pek yapmıyorum. Her e, modelimin altında e, zürafa mutlaka var. Şöyle iki tane de zürafa yaptım. Hemen ikinci yaptığım zürafanın içine geri dönüyorum. İçine küçük bir pırpır koyuyorum. Şu şekilde. Hemen pırpırımın üzerine çıkıyorum. Üzerine çıktım. Küçük bir pırpır yapıyorum üstüne. Şu şekilde küçük bir yaprağımız oldu. Yaprağımızı büyüteceğiz arkadaşlar. Yukarıdan ipimi tutarak aşağıya indirdim. Şimdi tekrar yukarıya çıkartıyorum ipimi. Ee, çıkarken kullandığım ipin arasında küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle. Hemen aşağıya iniyorum. Yukarıya çıkıyorum.
Aşağı iniyorum. Yukarıya çıkınca küçük bir pırpır koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bir defa daha çıkacağım. dört tane küçük pırpırım olacak arkadaşlar yukarıda. Modelimi taşsın istiyorum. Küçük yapmak istemiyorum. Küçük kirpiğimizi de koyalım. Şu şekilde küçük bir yaprağımız oldu. Hemen aşağıya iniyorum. Şu şekilde yaprağımız oluştu. Aynı zürafanın içinde e, maydanoz yaprağı yapacağız arkadaşlar. Burada iki tane yan yana. E, arkadaşlarımın deyimiyle sinek kanadı diyelim. Pırpır yaptım. Üzerine çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Yukarıdan aşağı inerken düğümümü yukarıdan tutuyorum ve ipimin mesafesini ayarlıyorum. Düğümümü attım. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Üste çıkıyorum. Aynı zürafanın içindeyiz arkadaşlar şu an. Aşağıya indim. Şimdi bu yaprağımız oluştu. Üzerine modelimizi koyacağız. Modelimizi koymadan önce ara mesafesini ayarlayalım. Ara modelimizi koyalım. İlk olarak düz zürafa yaparak biraz modelimizin arasını açacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört, bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesafesi olsun. beş tane düz zürafa yaptım. altıncı zürafaya pırpırımı koymak için geri dönüyorum. Bu şekilde geri döndüm. Buraya pırpır yapacağım. Şöyle bir, şöyle iki. İkinci pırpırımın üzerine çıkıyorum. Şu şekilde çıktım. Ve çıktığım yere üç tane pırpır koyuyorum yan yana. Büyük maydanozda yaptığımız gibi ama bunun küçüğünü yapıyoruz arkadaşlar.
Şöyle yani bu, e, burada üç tane pırpır yapıyoruz. Başka bir e, göze geçmedim. Aynı gözün içinde üç tane yan yana pırpır koydum. Şimdi aşağı iniyorum. Tekrar yanına pırpır koyuyorum bir tane. Şuraya indireyim. Evet. Ara modelimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden bir tane daha yapalım. Bir zürafa boşluk bıraktım. İkinci zürafaya dönüyorum. Pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı da yaptım. Hemen üstüne çıkıyorum. Üstüne çıktığım yerde tekrar üç tane pırpır yapıyorum yan yana. Aşağıya indim ve tekrar pırpırımı koydum. Evet arkadaşlar, şöyle yan yana iki tane pırpırım oldu. Bir tane daha yapmak istiyorum arkadaşlar birlikte. Tekrar anlatmak istiyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar için de iyi olacaktır diye düşündüm. Düz zürafamı yaptım. İçine dönüyorum. Ara mesafesini indiğim zürafa ile bir tane de düz zürafa koydum ve ikinci zürafama kirpiğimi koyuyorum. Şöyle bir tane kirpik yaptım. Aynı zürafanın içinde tekrar bir tane daha yapıyorum ve üste çıkıyorum. Üste çıktım. Kirpiğin üzerine tekrar üç tane yan yana kirpik koyuyorum. Aşağıya inerken düz bir şekilde indim ve yanına tekrar pırpır koyuyorum. Hemen ipimi aşağı indireyim. Evet, şu şekilde modelimi koyduk arkadaşlar. Şimdi ara mesafesini ayarlayıp tekrar e, gülümüzü yapacağımız e, zeminimizi hazırlayacağız.
Şimdi gülümüzün yüzü bu tarafa bakarken gülümüzü bu tarafa koyacağımız için buradaki mesafe ile arka taraftan geldiğimiz mesafe aynı olmamalı. Çünkü çok açık kalıyor. Gülümüzü buraya koyduğumuz zaman bu mesafeyi dolduruyor. Ama arka tarafta gül koymadığımız için buradaki mesafeyi daha az koyabiliriz arkadaşlar. İndiğimiz zürafadan sonra üç tane düz zürafa yaptım. Hemen bir zürafa boş bırakarak yuvamı oluşturuyorum. Hemen geri döndüm. Küçük bir kirpik koyuyorum. Bir. Şöyle çıktım. Hemen üzerine kirpiğimi koydum. Aşağıya indim. Yukarıya çıkıyorum. Çıkarken kullandığım ipin arasına pırpırımı yerleştirdim. Tekrar aşağı indim. Bu şekilde dört tane e, kirpiğim olacak yukarıda arkadaşlar. Evet, şu şekilde yaprağımı tamamladım. Aynı maydanoz şeyin, aynı zürafanın içinde iki tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Bir, şöyle iki. İpliğim azaldı. O yüzden biraz zor yapıyorum şu anki yaptığım yaprağımızı. Şöyle ipimi de aşağı indireyim. Burada ipimi çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, ara modelimiz bu şekilde oldu. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ipliğimi taktım geldim. Buradaki yaptığımız sinek kanatlarının bir tanesini ipimi sabitliyorum.
İkinci sinek kanadının üzerine e, zemin hazırlıyorum arkadaşlar. Birazcık mesafe bıraktım ve hemen geri dönüyorum. Yine ipimi hazır ayarlıyorum. Sonra sıkılıyorum arkadaşlar. Burada da beş tane sinek kanadı yapacağım. Bir tane pırpırımızı yaptık. Üste çıkıyoruz. Bir tane sinek kanadımızı yaptık arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen yanına bir tane daha devam ediyoruz. Bir kirpik yaptık ve üzerine çıktım. beş tane sinek kanadı yapacağız arkadaşlar. Beşinci yaprağımızı da yaptık mı alt modelimiz oluyor arkadaşlar. Şöyle yan yana beş tane yaprağımızı koyduk. İpimizi çıkartıyoruz. Burada krem rengiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yaptığım sinek kanatlarının üzerine ilk baştaki e, yaprağın üzerine ipimi sabitliyorum. Kirpik yapıyoruz arkadaşlar. Küçük küçük, oldukça küçük. Şöyle dört tane kirpik yaptım. Yandaki yaprağın üzerine geçtim. Tekrar dört tane küçük küçük kirpik yapıyorum.
Şöyle dört yaptık. Bir sonraki yaprağımıza geçiyoruz. Kirpik yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Her yaprağın üzerine dört tane küçük küçük kirpiğimi koyuyorum. Son yaprağımın üzerine de geçiyorum. Buraya da dört tane kirpiği koyduk mu bu sıramız da tamamlanıyor inşallah. Evet, dört tane yaprağımızı koyduk. İpliğimizi çıkartıyoruz. Hanımlar, şu anki aşamamız bu durumda. Yani şu halde bile gerçekten çok güzel bir model. Yani böyle de kullanılabilir. Ama biz bunun üstüne bir sıra daha gideceğiz inşallah birlikte. Devam ediyoruz arkadaşlar. İpliğimi e, alttaki kırmızı rengime sabitliyorum. Sabitledim. Üste çıktım. Kirpiklerimin hepsine zürafa yapıyorum. Bir yaprakta dört tane kirpiğim vardı. dört kirpiğime zürafamı yapıyorum. Ve aşağı iniyorum. Buradaki mesafeye iniyorum arkadaşlar. İpliklerimi şöyle açtım. Çiçeklerimi aşağıya indirdim. Şu şekilde yaprak oldu. Yukarıya çıkıyorum.
dört tane kirpiğimi düz zürafa yapıyorum. dört kirpiğimi tamamladıktan sonra aşağıya alıyorum ipimi, yaprak oluşsun diye arkadaşlar. Ayarlayarak ipimi sıkıladım. Şimdi üste geçiyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Her zürafaya, her kirpiğe zürafa yapıyorum. dört zürafa yapınca yaprak oluşması için aşağıdaki geçiş yerimize düğümümüzü indiriyoruz. Şimdi tekrar üste çıkıyorum. Ve en son alta ipimi aldım ve düğümümü sıkılıyorum. Evet arkadaşlar, hemen buradakini de yapalım. Bunun da rengini biraz farklı yapacağız arkadaşlar. Aynı kırmızıyla değil de krem rengiyle başlıyoruz. İpimi buradaki yaprağın üzerine sabitledim. Diğer yaprağıma zemin hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle ara mesafesini ayarlayarak hemen sinek kanatlarını yapmaya başlıyorum. Kirpiğimi koydum. Üzerine çıkıyorum.
Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. beş tane sinek kanadı yapıyoruz. dört tanesi oldu. Burası çok sık oldu arkadaşlar. O yüzden düğümü tekrar açıyorum. Sıkılamadan kontrol ettiğim için düğümümü tekrar açabildim. Ama sıkılarsanız düğümümüz açılmayabilir arkadaşlar. Hemen kırmızıyla devam ediyorum. En üst yaprağın üzerine kirpik yapıyorum. dört tane yan yana küçük küçük kirpik koyacağız. dört tane koydum. Diğer yaprağa geçiyorum arkadaşlar. Şuradaki mesafeyi tekrar gösteriyorum. Şu şekilde mesafe bırakıyorum. Üzerine giderken buradaki boşluklara ipimi indirip yukarı tekrar çıkıyorum. Şimdi bu iki yaprağı da yap, üç yaprağı da yapayım, dönüyorum. Kirpiklerimi koydum arkadaşlar. Hemen şuradaki başlayış noktasını tekrar göstermek istiyorum. Krem rengiyle yaptığım için krem rengi olan ipin üzerine ipimi sabitliyorum. Şu şekilde alta ipimi sabitledim. Yukarıdaki kirpiklerimin üzerine zürafa yaparak ilerleyeceğim. Hemen aşağıya iniyorum. Bakın şu şekilde aşağıya indim. Örerken geçiş olarak kullandığım mesafeye geçtim arkadaşlar. Burada bir tane daha göstermek istiyorum. dört tane kirpiğime zürafa yaparak ilerliyorum.
Şimdi aşağı inerken şurada şöyle kirpiklerimi açtığım zaman aradaki araya giriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bakın. Buradaki araya indim. Tekrar üste çıkıyorum. Şimdi burayı tamamlayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladık. Şöyle göstereyim. Çok güzel karanfile benzeyen bir model oldu arkadaşlar. Tam çeyizli, gösterişli, şıkır şıkır bir model. Yapacak arkadaşlar şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.